Merhabalar.
Merhaba.
Uzun yıllar cerrahi hemşireliği yapmış biri olarak bir cerrahla çalışmanın nasıl olduğunu anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Cerrahi hemşireliği çok özellikli bir alandır. Çünkü bir hemşirenin her zaman tetikte olması gerektiği zamanları kavrar. Preop ve postop sürecinin takibi hasta açısından çok kıymetlidir. Cerrahlar genelde ameliyathanede stresli zaman geçirdikten sonra katta da hastalarının herhangi bir sorunla karşılaşmasını ya da bakımının iyi yapılmasını isterler. Bu süreçte tabii hangi cerrahla çalıştığınızın da çok büyük bir önemi oluyor. Bunun yanı sıra Volkan Bey'le de birçok hastayı takip etme şansım oldu. Kendisi gerçekten çok mükemmel bir insandır. Her şey için çok teşekkür ediyorum kendisine. Başarılı ameliyatlardan sonra titiz ve özverili çalışan cerrahlarla çalışmak bizim için de büyük konfor sağlıyor. Volkan Bey çalışmayı sevdiğimiz cerrahlardan biridir.